Evet arkadaşlar, Ankara'ya girdiğimde oyundan attı Ankara'da AŞTİ'ye gelirken. Ben tekrar oyuna girdim ve AŞTİ'ye geldim arkadaşlar. Oyundan atmasının sebebi, bu arada yola hareket de edeyim. Sonrasında oyundan atma sebebiyle ilgili de birkaç bir şey söyleyeceğim. Oyundan atma sebebi de arkadaşlar, burada bir sorun vardı harita modunda bildiğim kadarıyla, takip edebildiğim kadarıyla. Ve 1.3.10 olması gerekiyor. Yeni bir sürüm çıkarttı oyuncuyusbis Map. Ekip yeni bir sürüm çıkarttı ve o sürümle birlikte bu sorun giderildi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim ama yine oyuncuyusbis sitesinden bunu bir takip edersiniz, bir kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Discord sunucularında da bununla ilgili bilgiler veriyorlardı. Oradan da dahil olup bakabilirsiniz. Biz şimdi abi neredeyiz şimdi? Ankara AŞTİ'deyiz ve buradan Kırşehir'e gideceğiz. Şimdi memleketimize, Kırşehir'e gidiyoruz abi. Ben çıkalım bakalım. Abi Ankara haritada bayağı kapsamlı bu arada. Yani oynamayan arkadaşlar için, Ankara'ya gelmeyen, oyunda Ankara'ya gelmeyen arkadaşlar için bilgi vereyim. Ankara bayağı kapsamlı. Yani bilgisayarınız çok kuvvetli olsa bile kasıyor. Öyle düşünün. Bende RTX 4050 ekran kartı var arkadaşlar. Benim ekran kartımda ben full ayarlarla oynuyorum. Ben de bile kasma yapıyor belli yerlerinde. Hani o yüzden Ankara çok kasıyor. Ankara'da şöyle oluyor, böyle oluyor olaylarına girmenize gerek yok yani. Hop, ne oldu? Yanlış yere mi döndük? Yanlış yere dönmüşüz abi. Niye yanlış yere döndük biz? Bakayım bir şuradan. Allah, bu yol karıştırma olaylarım ne olacak benim ya? Ha, yanlış yere dönmüşüz abi. Bak şuradan gidecekmişiz. Atalım sıfır kamerasıyla kendimizi oraya ben. Göreceğim. Böyle emniyet şeridine atalım da arkadan birisi gelirse çarpmasın bize. Veya biz onun üzerine düşmeyelim.
Yani arkadaşlar o yüzden hani bu kasma olayları vesaire falan Ankara'da kasıyor, şu oluyor, bu oluyor. Hani sisteminiz iyi değilse abi kasar. Ortalama bir ekran kartınız var veya iyi bir ekran kartınız var ve bu modda oynuyorsanız Ankara'da oynayacaksınız diyelim. O durumda da arkadaşlar biraz bu ölçeklendirme vesaire durumlarını düşürün. Zaten hani full ölçeklendirmeli oynamanız oyunda hani monitörünüz çok iyi değilse vesaire çok fazla bir şey katmayacak sizlere. Yani gözle görülür çok bariz değişiklikler yaşamayacaksınız. O yüzden <clears throat> çok da şey yapmayın, nasıl söyleyeyim, ölçeklendirmenizi böyle ben yükselteyim öyle oynayayım vesaire durumlarına da çok fazla girmenize gerek yok. Abi biz nereden gideceğiz şimdi ya? İki tane yol gösteriyorsun bize. Ben anlamadım ki. Aa, o tekrar bizi AŞTİ'ye sokuyormuş. Biz Kırşehir'e gideceğiz abi. Soldan gideceğiz. Soldan devam bize. O bizi tekrar AŞTİ'ye sokuyor. Sonra tekrar bu yola getiriyor. Biz soldan yapıştıracağız direkt Kırşehir'e abi. Şu üstteki harita navigasyonumuzu kapatalım. <clears throat> Bak böyle ikili hani ETS'de durak koyduğum zaman bu yanılgıyı hep yaşıyorum. Şu anda hep geri çeviriyor bak beni. En iyisi şöyle yapmak gerekiyor. Bizim şurada AŞTİ'deki şunu kaldıracağız abi. Bak düzeldi şimdi. Evet. Evet, şimdi navigasyonumuzu düzeltmiş oldu. Yani ben genelde bunu yaşıyorum. İkili durak koyduğum zaman arkadaşlar götürüyor, getiriyor. Orada iki yolda da çizgi oluyor. Hangisinden gideceğim, hangisinden geleceğim, nasıl olacak? Kafam karışıyor. Memleketimi de özledim ya. Uzun zamandır gidemiyorum. Vallahi özledim. Memleketim, memleketim, güzel memleketim. Ankara'ya elveda. Birazdan Kırıkkale'den geçeceğiz.
Kırıkkale'den de bizi izleyen arkadaşlar varsa buradan selam gönderelim onlara da. Ha bakın rampa da bayılıyor ha. 125 ile rampaya girdik. 90'a kadar düştük. Hatta 85'e kadar düştük yani. Elmadağ. Vay be. Arkadaşlar Elmadağ'ın şu anki yollarını biliyorsunuzdur belki. İzleyen arkadaşlara söyleyeyim. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Şu an efsane güzel. Ama önceden gidiş gelişti abi burası. Tek şerit gidiş, tek şerit geliş. Benim ilk mavinliğe başladığım dönemlerde. Sonra çift şeride çıkarttılar. Çift şerit gidiş, çift şerit geliş oldu. Çok kısa bir süre sonra. Ben yani o gidiş gelişten tek yani bir kere veya iki kere geçmişimdir. Yol çalışması yapılıyordu o zamanlar. Çift şeride çıkarttılar abi yolları. Okey, 10 numara, çok güzel. Abi çift şeride çıktı. İnsanlar çift şerit diye gidiş gelişken çok tın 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 gidiyorlardı. Çift şeride çıktıktan sonra insanlar abi bir kazalar, bir kazalar. Gidiş gelişliyken o kadar kaza olmuyordu. İnanın o kadar kaza olmuyordu yani gidiş gelişliyken. Sonra neyse yollara işte bu şekilde tırtırlar koyuldu, bilmem o olundu, bu olundu, önlemler alındı falan. Ama pek fayda etmedi yani. Abi ben şöyle emniyet şeridinden şunların önüne geçeyim, bunlar yoksa bizi geçirmezler. Bu ışıkta geçemeyiz biz. <clears throat> Abi otobüs şoförleri bile bir gidiyorlardı. Öyle böyle değil yani. Sağ sol serbest devam. Bir gidiyorlardı öyle böyle değil ya hakikaten. Ben mavin koltuğunda otururdum. Virajı göremezdim ya. Adam viraja bir girerdi. O süratle viraja döndükten sonra arabalar orada duruyor mu, gidiyor mu, biri var mı, yok mu görmüyorsun ki. Adam o süratle dalardı virajlara. Tırsardım yani ben açıkçası. <clears throat> Rafineri. Tabii sonra alışıyorsun.
Sol taraf Kırıkkale arkadaşlar. Kırıkkale, Kayseri, Kırıkkale, Kırşehir, Kayseri. Güzergahı bu şekilde gidiyor bu yol. Karşımız rafineri. Sağdan gidiyoruz rafineriye. Soldan köprünün altından geçiyoruz Kırşehir'e. Bak buraları yapmışlar. Ve bu bölge aynen böyle, biliyor musunuz gerçekten de? Yani bu bölgeye gitmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Burası aynen böyle. Tabi burası çift şerit yol ama aynı yani, birebir aynı. O köprünün altına döndüğümüz viraj vesaire birebir aynı yani. <clears throat> 45 kilometre yolumuz kaldı. Ankara ile Kırşehir arası 180 kilometre zaten. 145 kilometrelikte bir yolumuz kalmış bizim. Kırıkkale Kırşehir arası bu arada 140 kilometre değil yani. 140 kilometre miydi acaba? Kaçtı? Evet, 140 kilometreydi. Doğru doğru. Kırıkkale Kırşehir arası 140 kilometre. Daha da uzak olabilir ya. Tam hatırlayamadım şimdi bak. Yok, daha da yakın olabilir, pardon. Daha yakındır ya. Daha 140 kilometre olamaz ya. 70 kilometre falan olması lazım. 75 kilometre falan olması lazım. Öyle hatırlıyorum, evet. Telefonum çaldı da. Ona bakarken şeridi kaçırdım. Bak akşam oldu Kırşehir'e gelmemiz. Normalde de böyle oluyor zaten arkadaşlar. Normal sefer düzenlesek de böyle oluyor yani. Sabah çıkıyorsun, akşam orada oluyorsun. Akşam çıkıyorsun, sabah orada oluyorsun. Bu güzergahta zaten yaşanan bu. Gerçek hayatta da yaşanan bu.
Ve burası neyin dönüşü onu bilmiyorum bak. Kırıkkale Kırşehir arasında böyle bir dönüş yok yani. Eyvallah babacığım. Kırıkkale Kırşehir arası dümdüz yol abi. Yani dümdüz derken böyle sağa sola hani dönmüyorsun. Farklı bir yola dönmüyorsun yani. <clears throat> YKS zamanında yapılmış yollar bunlar bildiğim kadarıyla. Ve o zaman bu şekilde düzenlenmiş demek ki. Hop. Abi şu sağ taraftaki şerit çizgileri ne kadar çok şey yapıyor ya. Direksiyona geri bildirim veriyor. Fark ediyorsunuzdur belki kameram da titriyor. Kameram çünkü masanın üzerinde. Bak yakıt alalım demiştik, almadık ama yakıtımız yeter zaten. 80 kilometre yolumuz kaldı. Videomuz da şu anda bir saati geçti. Bir saati geçtik arkadaşlar. Bu videoyu ikiye böleceğim. Bu bölümü ikinci bölüm olacak. AŞTİ'den sonrasını ikiye bölerim muhtemelen. Aynı gün iki video olarak paylaşacağım farklı saatlerde. O kullanırken telefona bakmayın diye boşuna demiyorlar abi bak. Telefona bakın, telefonum çalıyordu, meşgule atayım dedim. Böyle bayağı dik yapmışlar yalnız ya. Kırıkkale'den Kırşehir'e giderken arkadaşlar bir 3 tane veya 4 tane falan bayağı dik rampa var. Çıkıyorsun, iniyorsun, çıkıyorsun, iniyorsun. Gerçekten bayağı dik rampalar oralarda. Hatta böyle karda falan bir sefer yaparken O rampaları da Kırşehir'e dönerken, Kırşehir'den çıkarken o rampalarla zorlanırdık yani. Çok paspas atmışımdır otobüsün tekerine. Acilen su içmem lazım. Boğazım efsane gıcıklandı. Konuşuyorum ya bir de sürekli. Daha da çok böyle şey oluyor. Oo, karşıda bayağı bir trafik var. Bizim arkamızda da var muhtemelen trafik. Neyse, iki şeritli yola çıktık. Şimdi arkamızda trafik varsa gelirler. Yol bayağı kalabalık. Bayram trafiği arkadaşlar bunlar. Bayram trafiği. Böyle uzunlarımızı yakalım, daha rahat görün. Abim de sollamaya çıktı. Evet, Kırşehir'e geldik arkadaşlar. Kırşehir, Kırşehir, güzel Kırşehir. Vallahi özledim memleketimi ya. Vallahi özledim. Oyunda Kırşehir'e hiç benzemiyor ama olsun. Geçelim şu kırmızıda bir saniye. İleride sağdan döneceğiz zaten. Evet arkadaşlar, Kırşehir'e de geldik. Bayram seferimizi yaklaşık 1 saat 10 dakikada bitirmiş olacağız. İki videodan oluşacak. İki videoyu iki video olarak paylaşacağım.
O şekilde paylaşacağız artık, yapacak bir şey yok yani. Çünkü bir saatlik video paylaşmam, yüklemem vesaire falan da sıkıntı. İkiye böleceğim. İki video olarak ayrı ayrı paylaşacağım sizlerle. Çıkarım abi, kaldırma. <clears throat> Boğazım gitti. Ben çıkarım kaldırımı artık. Stop mu ettik? Stop ettik. Etmesek şaşardım zaten. Evet, çıkamadık. Niye çıkamadık? Orası kapalı muhtemelen. Gizli duvar var muhtemelen orada. Biz çıkana kadar zaten adamlar hareket ettiler ya. Biz tekrar şimdi kırmızıya yakalanacağız. Evet, burada bitireceğim arkadaşlar. Scania bayisi varmış burada. Scania bayisine giriyorum ve bitiriyorum. Yolcularımızı burada indirelim bari bayram seferinde. Buradan da bu vesileyle Oyuncuyuz Biz ekibine seslenmek istiyorum. Şu Kırşehir'e geçici bir otogar bırakın abi. Geçici bir otogar koyun ya. Allah rızası için. Yani geçici bir otogar koyun da bari şey yapalım. Onun adı nedir? Kendi memleketimize geldiğimiz zaman bir otogara girelim. Bir yolcu bırakıyormuş, yolcu alıyormuş gibi bir şey yaparım. Havaya bürünelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bayağı uzun sürdü. İstanbul, Ankara, Kırşehir seferi düzenlemiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bayramınızı tekrar en içten dileklerimle kutluyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.